Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte ay marka. Heh, bugün sizlerle birlikte şu tahta kurularını önceki videomda göstermiştim. Ee, işte şunları az önce sıktım, bakın kıpırdamıyorlar. Dokuz canlı herifler lan. Bunlar tahta kurusu. Bakın ben nasıl yaptım biliyor musunuz bunu? Bu ilaç gibi. Şimdi içine limon koyun, koydum. Yumuşatıcı koydum. Ondan sonra kuk su koydum. Yumuşatıcı da şu. E ben bunu saç spreyinin içinde de boşalttım tabi. Ablamın eski şeylerine falan boşmuş. Lavanta kokulu yumuşatıcı bu arada. E, markasını vermeyeyim. Siz istediğinizi alın. Şimdi bunu böyle sıkıyoruz. Bir sürü sıkıyoruz. Ben sıkayım ya da şu taraflara sıkmadım ben. Şu tarafa sıkalım. Öldürüyor. Bakın şu araya görüyorsunuz. Değil mi? Bakın şu kıpırdadı az önce. Da, hadi. Kıpırdama. Kaçamazsın elimden. Hop hop hop. Bakın şurada da varmış. Vallahi ben bunu bitiresiye kadar yaparım. Bir seferde koyarım ki ne olacak. Bakın şu kıpırdadı. Bismillah. Bitsin inşallah, babama söyleyeyim bu yapıyor. Onu gerçekten öldürüyor ha. Bu. Şimdi annem şunlara da sıktı da. Ah, alma oradakilerini. Bakın şu arada var. Şöyle. Sıkın da sıkın, sıkın da sıkın, içine bakın. Köpürdü. Böyle yaklaşıp da sıkıp sıkarsanız güzel oluyor. Aman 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 aman. Gerizekalıların biri var. Şurada da bir tane varmış. Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Sizin görmeniz önemli. Ben öyle yaparım yine video yani. Sıkıntı değil ha. Anam kıpırdama, ben şunu öldüreyim. Hop. Dokuz canlılar ya. Bildiğin oldukları yerde kalıyorlar yani. Şimdi biz buraya şey yaptık da. Dur şunu da kaldırayım şurada. Dur sen şimdi koy. Bir de aklıma bir şey geldi. Şu acı krem bir şey var. Şöyle ismini kapatayım. Reklam olmasın. Böyle acı krem oluyor, nane kremi. Onlardan var. Onlardan da deneyebilirim yani, nasıl diyeyim. Suda şey yapabilirsiniz. Bakın. Hop hop. Hı, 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 hı. Sıktım. Arkadaşlar az kaldı bu. Ah, ay, reklam oluyorduk lan.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz ki ev böyle bir halde. Durun yaklaşın, bak bak bak. Uzaktan böyle güzel bir şey görünüyor değil mi? Yaklaşınca kanal belli oluyor işte. Ay bismillah hadi. Hilalnur temizlik başladı. Ay dur, ben niye diğer elimi alıyorum? Şurası sizi diğer elime alayım. Hop. Arkadaşlar <laughs> limon kolonyası çok kötü oldu boğazım. <coughs> Limon kolonyası koktu yani. Şu tarafa da sıkacağım yok ama. Peki. Şurada çok var. Çekeyim. Bu arada bir elle kamerayı tutuyorum, bir elle de. Ay. Ben burayı daha çok sıkacağım. Ay. E bitti. Ben tekrar yaparım arkadaşlar.
Bak burada yok yani insan kokusu gibi. Aa, burada.
Var ki. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı.
Hem açtım hem kafam ağrıyor çiçek ben ha.
Bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bye bye.